Evet, iki bin yirmi üç dokuz birinci dönem konuları ile ilgili çıkmış sorular ÖSYM'de. Bu soruların çözümlü cevapları da beraber yaptım. Kanalıma abone olup takip ederseniz, dostlara duyurursanız youtube nokta com kolay biyolojim, instagram nokta com kolay biyolojim. dokuz birinci dönem ÖSYM'de çıkmış e, soruları. İlk konumuz canlıların ortak özellikleri. Hücre, beslenme, solunum, metabolizma, boşaltım, hareket, uyarılara tepki, büyüme, gelişme, üreme, uyum, homeostasi ve organizasyon. iki bin yirmi üçün e, sorusu. Kofulların çeşitli hücrelerdeki işlevleriyle ilgili hangileri doğrudur? Kofulların çeşitli hücrelerdeki işlevleriyle ilgili. bir. Besin kofulları içerdiği besinlerin sindiriminde işlev, e, işlev gören enzimleri kendileri üretir. iki. Bu nedir? Yanlış. Hemen direkt yerinde söylemiş olayım. Ee, iki. Tatlı sularda yaşayan protistleri, tatlı sularda yaşayan protistleri, kontraktür kofulları fazla suyu hücreden uzaklaştırır. üç. Merkezi koful küçük kofulların kaynaşmasıyla oluşur. Hangileri doğrudur diyor. iki ve üç doğru. Ee, bir yanlış. Çünkü besin kofulu ne diyor orada? Besin kofulları içerdiği besinlerin sindiriminde işlev gören enzimleri kendileri üretir diyor. Hayır, sindirim enzimlerini besin kofulu üretmez. Koful, koful. Sindirim enzimlerini üreten nedir? Enzim nedir? Proteindir. Proteinleri ne üretir? Ribozomlar üretir. Dolayısıyla besin kofulu zaten e, içerisinde e, besin kofuluyla lizozom bir araya geldiği zaman adına sindirim kofulu denir. İçindeki lizozomla beraber sindirim kofulu oluşturuyor. iki bin yirmi üçün diğer sorusu selüloz, kitin, nişasta bu üçü için hangileri ortaktır? Polimer yapılı olma. Evet, ortak. iki. E, yapısında azot bulunma. üç. Dehidrasyon ile oluşma. dört. Hayvan hücrede depo edilme. Hangileri ortaktır? Cevap bir ve üç ortak. Selüloz, kitin ve nişasta. Bakın üçü için. Selüloz, kitin ve nişasta için. Ee, selüloz, nişasta ve glikojen resmini de bak burada görüyoruz yapıları. Ee, evet, polimer yapıdadır. Dehidrasyonla oluşma, e, oluşurlar. Bu ortak. Ee, iki ve dört yanlış. Çünkü ne? Azot kitinde bulunur. O da omurgasız hayvanların dış kabuklarında yapı maddesidir. Hayvanlarda glikojen depo edilir. Hayvan hücrede depo edilme diyor. Sadece e, hayvanda glikojen dedi. Nerede? Kas ve karaciğerlerimizde. Nişasta ise bitkilerde depo edilir. Çok sevdiğimiz patates kızartmasını seversiniz herhalde. O e, nişasta depo eder.
Yapıya katılan e, bunlardan selüloz yapıya katılandır. Bitkilerin hücre çeperinde bulunuyor. Şekli de bu şekilde. E, kitin de omurgasız hayvanların dış kabuklarında yapıya katılıyor. Diğer soru iki bin yirmi üçün üçüncü sorusu. Bakteriler, protista. Bakın dokuz birinci dönem e, ilk dokuzuncu sınıf birinci döneme girer girmez e, öğrencilerde bir rehavet çöküyor. Her şeyi bitirmişim gibi. O yüzden bakın birinci dönem konuyla ilgili ne kadar çok soru çıkıyor. E, bakteriler ve protista alemine ait canlı türleri incelendiğinde hangisi iki grup için ortak değildir? Bir tek hücreli e, türlerin bulunması. Aslında bu ikinci dönem konusuna da ait ama burada hücre konusu olduğu için hemen ben size bir hazırlık olsun diyerekten e, verdim. dokuzuncu sınıfı bitirmiş olanlar için de e, bunu hatırlarlar. Tek hücreli türlerin bulunması ortak. Fotosentez yapabilen türlerin bulunması, yani bazı türler, türlerin bulunması dediği için bazı türlerin bulunması yeterli. C. Hastalık yapabilen türlerin bulunması. Hepsi yapıyor demiyor. Hastalık yapan türleri vardır diyor. Eşeysiz çoğalabilen türlerin bulunması. Eşeysiz e, çoğalabilen, bakın burada üreme şekli eşeysiz olanları kastediyor. Bazı türleri eşeysiz olarak, sadece eşeysiz olarak çoğalabiliyorlar. E. Fagositoz yapabilen türlerin bulunması yanlış. E ortak değildir. Yani hem bakteri, şekilde gördüğümüz bakteri, hem de e, protistalar için bu şekilde kamçılı olduğu için öglenlerin resmini yan yana koydum. Ortak değil. Fagositoz, e, diğer şıkları e, hemen söyleyelim. Fagositoz e, yapabilen türlerin bulunması diyor. E, bakteride asla fagositoz yoktur çünkü hücre çeperlidir. Hücre çeperli hiçbir canlıda fagositoz yoktur. Fagositoz katı maddelerin hücre içerisine alınması, yani yeme olayı. Fagoda A harfi var, katı. O yüzden aklınıza gelsin. Diğerleri ortak, yani tek hücrelidir, eşeysiz ürerler, klorofil, fotosentez, bakterilerde tüberküloz, menenjit, zatürre gibi hastalıkları yaparlar e, gibi.